Merhaba arkadaşlar. Pro Sigma Boy kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kart, ince kartondan bıçak yapıyoruz. Arkadaşlar ben bu ince kartonu eski resim defterimden aldım. Bugün bu ince kartonla bıçak yapıyoruz. Hemen de sizi bekletmeden başlayalım. Malzemelerimiz de bunlar arkadaşlar. Yapıştırıcı, stick yapıştırıcı. Bir tane de makas ve son olarak da bir kalem. Arkadaşlar bu malzemeleri kenara çekeyim. İlk önce yapacağımız şey boş bir kağıda e, boş bir kağıda yapacağımız e, şey bıçağın resmini çizelim. Eğer sonra direkt oraya çizmeye başlarsak bir yanlışlık olur ve düzeltemeyiz. Şimdi bıçağımız nasıl olacak? Şuradan böyle bir şey yapacağız. Ve buradan böyle el parmaklarımızla tuttuğumuz yer, yani tuttuğumuz yer var ya, parmaklarımızı geçireceğimiz yerler olacak burası. Dört tane yapalım. Böyle dört tane yaptık. Sonra şuradan da böyle bir şey çiziyoruz. Buradan şöyle de birleştiriyoruz. Ama arkadaşlar şu küçük olabilir ama yanına da daha büyüğünü çizeceğiz. Sonra eğer onu kesebilirsek kesip buraya ince kartonun üzerine koyup üstünden geçeriz. Bıçağımız, bıçağımızın arkası buradan şöyle olacak. Keskin olan taraf var ya. İşte keskin olan tarafının yerde burada. Burasını düzeltelim. Böyle. Hemen şuradan da böyle sivrileştirelim. Sonra şuradan keskin olan tarafını yapalım. Keskin olan tarafı şöyle olacak. Dur şimdi.
Arkadaşlar videoyu durdurup geri başlattım. Çünkü ara sıra bizim evimize başka kişiler geliyorlar ve ses çıkartıyorlar. Ninem geldi. Yani nineme desem de sessiz ol, ses çıkarma, yine ses çıkarır. Ama idare edelim işte. Buradan böyle olacak. Şimdi onun seslendirilmesi. Şuradan da yine aynı tutacak yeri yapacağız. Ama birazcık daha küçüğü. Şöyle olacak. Buradan da şöyle bir şey yapalım. Sonra buradan da böyle. Heh. Böyle bir süs yaptım. Burasının rengi siyah olsun. Boyayalım. Hemen heh. Şöyle yaptık. Bıçağımız şöyle olacak arkadaşlar. Ee, şimdi hemen ince kartona bunun yanına daha büyüğünü yapıp ince kart eğer sonra kesip ince kartona yapacağız. Şuradan böyle bir şey vardı alttan. Çok büyük olduğu gibi. Yani küçük de belki, bu yüzden büyüteceğim. Şuradan da böyle bir şey var. Tutacak yerini yapalım. iki, üç, dört. Tamam. Tuttuğumuz bu şey birazcık fazla çarpaz yaptık galiba. Böyle. Şuradan da şöyle. Sonra oradan böyle çizelim. İçten de bir tane vardı aynısı. Böyle getirelim. Hı. Sonra buradan böyle yapalım. Şuradan da böyle getirelim. Ve şurasını böyle yaptım. Bakın. Aa, ah şöyle yaptım. Durun birazcık daha ileri iteyim. Telefon düşüyor lan. Eh, idare edelim. Böyle yaptım.
Bu nasıl göstereceğim lan? Heh. Şöyle yaptım. Burasını birazcık daha arkadan böyle top gibi yaptım. Bence güzel olur ama güzel olmadı. Silelim. Daha güzel böyle düz bir şekilde. Ya da daha güzel bir şey de düşündüm mesela. Böyle buradan böyle getirelim. İçe doğru çevirip içe doğru çevirdim. Tamam, güzel. Şimdi keskin olan taraflarını hemen yapalım. Hı, tamam. Buradan da böyle bir süsü vardı. Heh. Böyle boyadık. Şimdi arkadaşlar bunu keseceğiz. İlk önce bir elimize böyle bir deneyelim. Olur bence ya. Olur. Hemen bakalım arkasında bir resim var mı? Abi ya sevdiğim bir resim var. Bir şey olmaz lo. Yani, o zaman biz de şuraya çizeriz. Buradan şöyle bir yeri var. Tamam. Şuradan da böyle buradan şöyle bir köşesiz yer var. Buradan da böyle köşeli bir tutacak var. Böyle üç ve dört.
Hı. Tamam. Şimdi buradan şöyle çevirelim. Sonra arkadaşlar dokuz dakika olmuş. İçten de bir tane yapacağız. Ya da şu iç kısmı olsun. Daha büyüğünü yaparız sonra. İç kısmı burası olacak. Ya şimdi az önce sallanmıyorsun, şimdi mi sallanmaya başladın ya telefon. Bu telefon var ya. Var ya. Arkadaşlar oyun videoları attığımda niye başka bir telefonda oynadığımı söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar bu telefon benim babamın eski telefonu aslında. Galaxy, Samsung Galaxy J yedi. Bu yüzden arkadaşlar ve içinde de oyun yüklediğimde virüs kapıyor. Virüs kapıyor. Ve bir de ekran e, yası, videosu da yok. Ekran videosu. Bu iç kısım ya. Niye bunu çizdim ki? Bu yüzden arkadaşlar e, telefondan e, oyun videoları atamıyorum. Başka bir telefonda oynuyorum. Yani yüklediğim, oyun yüklediğimde virüs kapmıyor olsa da ekran videosu yok. Ekran videosu olsa da oyun yüklemiyoruz, virüs kapar. Yani ikisi de olsaydı telefondan video yansıtma yapardım. Ama ikisi de yok maalesef. Buradan bu iç kısmın birazcık daha büyüğünü yapacağız. Bence yeterli bu kadar. Sonra şuradan böyle bir yer var. Bir sanki fazla büyük yaptık. Böyle şuradan da böyle yapalım. Arkadaşlar bir de size söyleyeyim. Bana abone olanlar için teşekkür ederim. Çünkü ilk defa bir hesap açıyorum. TikTok hesabım ya da Instagram hesabı ya da başka uygulamalardaki bir hesabı daha önce açmadım. Sadece bir kere açtım. O da birkaç hafta sürdü açmam. O da E B A hesabı. Zaten E B A hesabı da bir şey değil. Bu yüzden bana abone olanlar için çok teşekkür ederim. Eğer abone olanlar kim öğrenirsem onlar da ben de abone olacağım.
Buradan da şöyle bir şey yapalım. Tamam. Buradan bıçağın kısmını yapacağız. Arkadaşlar bu ince karton hani şöyle yaptığımızda bozuluyor ya. Ben aslında iki tane yapacağım ve yapıştıracağım. Yani sizinki eğer sizin kartonunuz kalınsa yapmanıza gerek yok. Şimdi neresi? Evet, burası bıçak kısmı. Bıçak yerine birazcık büyük yapacağım arkadaşlar. Bu yüzden görünmeyebilir. Üst tarafa gidip şu taraflara zaten gitmiş bile. Buradan da şöyle bir kısım yapalım. Şimdi buradan şöyle olan bir süsü vardı. Onu da yapalım. Arkadaşlar niye bu böyle resimleri çok güzel yapıyorum? Çünkü arkadaşlar benim yeteneğim, en iyi yaptığım yeteneğim tekvando aslında. İkincisi de resim. Yani belki büyüdüğümde ressam olurum bilmiyorum ama ben, ama ben ressam olmak istemiyorum. Askeri mühendis olmak istiyorum. Yani bunu duyanlar gülebilir. Ben de düşün, böyle derler olamazsın ya da böyle falan şeyler diyebilirler. Ya olabilirim ya olamam. Bence. Bence de küçüklüğümde böyle bir şey dediğimi unutup olmayabilirim. Yani belli değil. Ama inşallah olurum. Buradan böyle düzeltelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu kısmı ve iç kısmı keselim. Böyle yakınlaştırayım.
Böyle. Kardeşim ses çıkarıyor ya, bağırıyor. Durun ben videoyu durdurup ona söyleyeyim. Durmuyor. Lan dursana lan. Arkadaşlar birazcık uzun sürdü benim yapmam ama sizinki böyle iki dakika geçiyor. Yani sizin yani uğraşmamızın hakkını lütfen verin. Çok görünmeyebilir çünkü ben şu an bu dokunduğum şey kutu. Ee, şu an ben telefon kutunun üzerine koymuşum. Böyle görünsün diye, şu tarafı böyle görünsün diye. Buradan da hemen şöyle keselim. Salak kardeşim geldi. Yine arkamdan ağlıyor. Ben gideyim onu bir götüreyim. Geleyim. Durmuyor. Arkadaşlar eğer kardeşimin sesini duyacaksınız, o dışarı çıkacak. Dışarı mı çıkacaksın? Tamam, çıkmayacakmış. Ne yapacaksın? Dur yapayım, onu sorayım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Şuradan tuttuk, tuttuğumuz yerleri keselim. <clears throat> Yaşlı insan gibi öksürüyorum ya. Kardeşim geldi yine. İnat etmek için. Kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Bu kardeşim var ya, bana çok inat ediyor ya. Hiç sevmiyorum onu. Artık yabancı olarak görüyorum o kardeşimi. Buradan şöyle kestim arkadaşlar. Böyle. Soktum adamın. Soktum adamın. Kardeşim salak ya, ayıp ayıp şeyler söylüyor. Söyleme la. Salak. Salak ya kardeşim. Buradan da aynısını çizelim.
Sus.
Ne yaparsan onu biçersin değil mi?
Sus diyorum. Ya kardeşim salak olmuş ya. Dur arkadaşlar, ben bununla bir uğraşayım. Hep durduruyorum, başlatıyorum, durduruyorum. Bu kardeşlerim yüzünden. Yine kaldığımız yerden devam. Şuradan önce bir hizalayalım. Uğraştım uğraştım, artık hiçbirisi ses çıkarmayacak. Annem sayesinde. Anneme şikayet ettim onlara. Annem de onları hapse kattı. Tutukladı onları. Buradan şöyle çizmiştik. Şimdi şuralarını yapalım. Buradan da böyle. Tamam. Şimdi şuradan da ha, böyle yaptık. Tamam. Benziyor mu? Benziyor ya. Ama çok da değil. Buradan böyle yapalım. Boyayalım. Tamam. Şimdi daha fazla benzemeye başladı. Kestiğimizde daha güzel olacak. Ama ilk önce tabii ki de tutacağı, yani küçük olan kısmı keseceğiz. Hemen şuradan böyle kesmeye başlayalım. Arkadaşlar ara sıra bağırdığım oluyor. Çünkü yani bağırıyorum. Sesim az çıkıyor. Bu yüzden bağırıyorum ara sıra. Böyle yani kendimi kaptırıyorum konuşmakta ve daha fazla sessiz konuşmaya başlıyorum. Ve sonra hemen aklıma gelip bağırarak konuşuyorum. Bu yüzden size bağırdığımı sanmayın. Bir tane arkadaşım var. Adı Muhammed Geçit. Muhammed Geçit. Bunu senin için söylüyorum. Ben sana abone oldum. Sen de bana abone ol. Ben sana beğeni attım. Sen de bana beğeni ol. Eğer sen bana abone olmazsan ya da beğeni atmazsan ben beğenili, ben senin videoyu, hiçbir videonu beğenmem. Bir de abonelikten çıkarım. Bak deme ha böyle abone, abonelikten çıkmayı bilmiyorsun diye. Biliyorum ben.
Bir kere bildirimleri açarken karşıma çıktı. Bu yüzden sakın deme bilmiyorsun diye. Hemen şuradan böyle aynısını çizelim. Buradan boş kalan kısımlarda yapalım. Tamam. Şimdi ay bunun bir büyüğündeyim ya. Şunu tuttuğumda nasıl oluyor? Ha bak, bunu bıçak yapsaydım, hiç kısım yapmasaydım, şu an ben bunu kardeşime verebilirdim. Ama iki daha büyüğünü yapmışım. Gördüğünüz gibi. Bunu da keselim. Ya ben videoyu durdurup bir hepsini keseyim. Sonra videoyu tekrardan başlatırım.
Vii arkadaşlar. Videoyu durdurmamışım. Unuttum ya. Mahvoldum ya, rezil oldum. Arkadaşlar şurasında öyle yaptım işte olduğu için. Şimdi hemen yapıştırıcıları koyalım. Burasını şöyle yapıştırıcı sürelim. Tamam. Ve Allah yapışma yapışma. Allah'ını seveyim yapışma. Tamam. Şunu yaptık. Böyle koyup bastıralım. Sıra sende. Buna da yapıştırıcıyı sürelim.
Böyle yaptık. Şimdi bunları da birbirine yapıştıralım. Ama hemen böyle değil. Yapıştırıcı sürdükten sonra böyle bunu da hemen doğru. Tamam. Böyle bastıralım. Ve şurasında daha düz yapalım. Ve bıçağımız bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.